Kim kazanır?
Sert başladı. Çok aday var.
Kim kazanamaz? Ona da çok aday var.
Alpha 7.
Falcon Force'u yazarken de bak kısaltması FF diye yazdım. Ah be orada Solkay'ımız da olaydı, keçimiz de olaydı orada.
Ah be.
Geceleri rahat uyuyamıyorum yani neden bilmiyorum.
5 nerede?
Biziz Beşiktaş'ta da sonra geleceğiz, tamam.
Al kendini git artık.
VD ilk 5'e girerse Yargıç Tony ile Bikinili 9. alan programı çekeceğiz. Hadi bakayım VD.
Regnum Carya Bra oraya girer de D Plus Kia'yı ben beklemiyorum ya.
Oo, çok kritik.
Yargıcım ben rüyalandım. PUBG Mobile Türkiye ekranlarında bir başka 9. alan programına hoş geldiniz değerli izleyenler. Son 3 gün büyük final heyecanı başlıyor. Cuma, cumartesi, pazar 18 karşılaşma. Regnum Carya Bra sahnede, Regnum Carya Bra İngiltere'de ay yıldızlı bayrağımızı dalgalandıracak, bizleri temsil edecek temsilcimiz Yargıcım. Rakip takımlara da şöyle bir bakalım. Yargıcım başladı şovuna. Çok kaliteli takımlar var. Alpha 7, Team Spirit, DRX, o, bu, şu, Falcon Force, daha sayamadığımız bir sürü ekip. Yani grup aşamasına gelen 48 takımı bile hepsi çok kaliteli diyorduk. 48 takımdan 16 takıma kadar artık düştük. Şunu söyleyerek başlamak istiyorum.
Söyle.
Bu saatten sonra bana göre kişisel fikrim bir milli takım edasıyla Regnum Carya Bra oradadır. Bir tane takım bizleri orada temsil ediyor. S2G taraftarı olabilir, İstanbul Wildcats Nexia taraftarı olabilir, Footchaos taraftarı olabilir. Bütün izleyenlerimizi ben desteğe davet ediyorum.
Bazı geceler vardır unutulmaz. Bazı geceler vardır siyahtır ama ötesi aydınlıktır. İşte bunun için Anadolu'nun buram buram kokan kokusuyla, halaylarımızla, türkülerimizle, şarkılarımızla geldik. Ahmetlerin, Mehmetlerin, Ömerlerin, Zeyneplerin, Eminelerin dualarıyla geldik.
Orada Regnum Carya Bra'nın getireceği bir dünya şampiyonluğu bizim ülkemizde sizin tuttuğunuz takımların da işine yarayacak, emin olun önümüzdeki sene. Yani bu ne demek? PMSL'den gidecek olan slotlar artacak olabilir. Yani bizim işimize gelecek yine kendi bölgemizin çok güçlü olması bizim işimize gelecek. Bunu söyleyerek başlamak istedim Yargıcım.
Kesinlikle.
Milli takım edasıyla Londra'da temsilcimizi desteklemeyi sizden rica ediyorum arkadaşlar. Kavganın gürültüne kendi Türk Ligi'nde falan olabilir. Sen onu desteklemiyorsundur, onu sevmiyorsundur. İşte o ölür gülersin. Ama orada şu anda bir takım bizi temsil ediyor. Bütün izleyenlerimizi desteğe çağırarak başladım. Sen de yorumlayarak başla Yargıcım, buyur.
Sor gelsin.
Kim kazanır?
Sert başladı. Çok aday var.
Kim kazanamaz? Ona da çok aday var.
Ona da çok aday var. Yani ben bu sefer gruptan, bu hayatta kalma sürecinden, finale giden takımlardan bir şey beklemiyorum. Bizi dahil etmedim ha. Yanlış anlaşılmasın.
Anlamadım.
Yani VC'dir, VD'dir, INTZ'tir. Bunlardan bir şey beklemiyorum. Falcon şampiyonluk adayıdır.
Yazdım bir şampiyonluk adayı Falcon.
1. Team Spirit şampiyonluk adayıdır. 2. Alpha 7.
Falcon Force'u yazarken de bak kısaltması FF diye yazdım. Ah be orada Solkay'ımız da olaydı, keçimiz de olaydı orada.
Ah be. Ah be.
Geceleri rahat uyuyamıyorum yani neden bilmiyorum.
Herhalde birilerinin canını yaktık. Veya birileri bizim canımızı yakıyor.
Alpha 7 şampiyonluk adayıdır.
A7, 3.
TGB şampiyonluk adayıdır.
Team Spirit'i dedim mi?
Dedim.
RCB.
Ona en son geleceğiz. Ona en son geleceğiz.
En son. RCB en son.
Acele etmeyelim.
RCB en son.
Ne dedik? Team Spirit, TGB, Alpha 7, Falcon Force, 4, 5 nerede?
Alpha 7, Falcon Force 5. Biziz 5'te işte de sonra geleceğiz, tamam.
Al kendini git artık.
Nigma Galaxy çok büyük sürpriz yarattı.
Hocam bence Nigma Galaxy, Navi, VC, VD.
Onlardan bir şey beklemiyorum. Navi, bunlardan bir şey beklemiyorum. Navi'den de bir şey beklemiyorum. Nigma Galaxy'den bir şey beklemiyorum. VC, VD, INS bunlardan bir şey beklemiyorum. D Plus Kia'dan bir şey beklemiyorum. 6 takım saydım. Geriye kaldı 10 tane takım. O 10 tane takımdan ne olur ne biter bilmem.
Şimdi Yargıcım, senin anladığın, uzman olduğun konularla ilgili bir tahmin gerçekleştirme yapacağım.
Evet.
Hocam izin varsa eğer.
Tabii ki.
Yargıcım ben rüyalandım. Rüyamda D Plus Kia'nın son gün, son maça Regnum Carya Bra ile kafa kafa şampiyonluk yarışında girdiğini gördüm.
O kadar da olmaz ya.
Bak Alpha 7 falan demiyorum. D Plus Kia ile Regnum Carya Bra kafa kafaya girdiler yarışa.
Tamam mı?
Sencer acaba
2 puan vardı, ben de sunuyordum. Üzerimde örtülüydü.
örtülü müydü?
Örtülüydü kesinlikle değildi, havalar soğudu.
Açıkta değildi değil mi bir yerin?
Üzerimde çift kat yorgan vardı yani.
He.
Yargıcım böyle bir durum söz konusu.
Yani
Sencer iğne ucu kadar yer kalmayacak.
Yani bir rüya gördüm yargıcım ve son gün, son maça arada bir puan farkıyla Regnum Carya Bra ve D Plus Kia'nın kafa kafaya girdiğini gördüm.
hocam Regnum Carya Bra oraya girer de D Plus Kia'yı ben beklemiyorum ya.
Oo, çok kritik.
Bak, bak.
Attım zehirli okum.
Nol bu nanik nanik yapar. Nol bu yapar.
Yapar. <laughs> Yapar.
Nanik nanik yapar.
Osal da yapar.
Osal da yapar. Nanik yargıç der ver vallahi bak. Biliyorum Forest'ı da.
Ya beklemiyorum ya. Böyle orta sıra takımı gibi geliyor bana.
Bana işte bir orta sıra takımının alıp götürme durumu gerçekleşecek gibi geliyor. Alpha 7 yine ilk 5'te kalır.
Ya burası PMGC'dir. Her an her şey olabilir.
Her şey aynen öyle işte.
Her an her şey olabilir.
Evet.
Kağıt üstüne baktığımızda bana göre D Plus Kia 6.lık 7.lik takımı gibi geliyor bana. Orta sıra ama ön tarafa yakın bir takım gibi gözüküyor gözüme. Yani açıkçası D Plus Kia'ya kadar ondan önce gelebilecek 5-6 tane takım sayabilirim. Bilmiyorum rüyan tutar mı tutmaz mı? Sonucunda ne oldu hocam?
Sonucunda uyandım.
DBS oturtma, S12 oturtma göremedin.
Yok uyandım. Sonucunu göremedim. Sonucunu göremeden uyandım.
Ben ikinciliğe de okeyim bu arada.
O noktaya gelirsek eğer evet o noktaya gelirsek
Okey olmayabilirim ama şu an için bir pazarlığını atarım, ikincilik pazarlığı.
bence oyuncularla konuşsak, Sylas'la mesela konuşsak şu anda ikinciliğe okey olmaz bence. Niye olsun ki yani? İki kere dünya şampiyonu olup o unvanı Nova'dan sonra kendi elinde bulundurmak varken ikinciliğe bence şu anda Sylas o turnuvaya gitme deseler, ikinci olacaksın deseler yine de gider. Öyle bir düşüncem var. Sylas'taki o hırsı da hissediyorum.
Ben gitmem.
Yapma yargıcım.
<laughs>
TÖH Spor'a güzel örnek oldu yargıcım. Her zaman lider, her zaman birincilik bizim hedefimiz yargıcım.
Ötekinde de ikincilik garanti.
İkincilik garanti de ha ikinci olmuşsun ha beşinci olmuşsun. Arada tabii ki ciddi bir dolar farkı olur ve o dolar farkıyla ikişer tane ev alırsın belki ama yapacak bir şey de yok.
Değil mi? Yani bilmiyorum, şampiyonluk şansımız tabii ki var. Matematiksel olarak da bir aşağı yukarı bir %7'lik, %8'lik bir oranımız var matematiğe baktığımız zaman. Ama bana göre açıkçası Regnum Carya Bra'dan daha favori ekipler var.
Var var. Yani Alfa Sema falan.
Zaten direkt çıkanların, yani direkt çıkan 9 tane takım daha favori oluyor doğru şeye baktığın zaman. Ama IHC de ucundan hayatta kalma süresinden çıkıp, ucundan son sıradan çıkıp finali kazanıp şampiyon olarak bitirmişti. Aynı şeyler olabilir. PUBG Mobile çok farklı şeylere sebebiyet verebilen bir oyun. Yani sadece bir anlık hata zincirleme kazaya sebebiyet veriyor. Bazen o hatayı sen yapmasan bile başkasının ters bir oyun kuruşu bütün oyunun genel dengesini bozabiliyor.
Kelebek etkisi PUBG Mobile'de diyebilir miyiz?
Evet. Yani bir Sosnovka atar, olmadık bir takım köprü tutar, oyunu tıkar tamamen, her şeyi yapar. Sen oradan geçmiş olursun, geri kalanlar geçememiş olur.
Tabii.
Gülü oynaya win alırsın, iş değişir. Sadece senin kararında da değil hiçbir şey. Her an her şey olabilir. Yani bugün saymadığımız VC'dir, VD'dir, INS'tir. Gene belki top 3 yapabilecek ekip olabilir yani. Çok net konuşmamak lazım ama kağıt üstüne baktığımız zaman 5-6 tane net favori görüyorum. Açıkçası biz oraya favori miyiz? Bence değiliz.
VD top 5 yaparsa ya desem mi ya?
Ne yaparsın? VL top 5 yaptı.
Desem mi?
D.
Ne diyorsun?
D Sencerez.
Yapacağın şeye göre ben de katılırım.
VD top 5 yaparsa lan sonunda büyük patlama ihtimalimiz de var. Var mısın?
Söyleyeceğin şeye bağlı.
Öyle değil. Tüh'ün yanında olacak mısın?
Olacağım ulan.
Köy için her şeyi yap.
VD ilk 5'e girerse Yargıç Tony ile Bikinili 9. alan programı çekeceğiz. Hadi bakayım VD. Hadi bakayım. Yargıcımla birlikte TÖH Spor sahnede.
Tamam, renklerini o zaman izleyiciler belirleyecek.
Aynen öyle.
Okey, tamamdır, anlaştık.
Ne dedim ben de bilmiyorum. Her neyse hayat güzel. Hayat devam ediyor. Daha önümüzde yaşanılacak güzel günler var yargıcım.
Değil mi? Değil mi? Daha önümüzde yaşanacak, ülkede, memlekette adımız çıkacak. <laughs>
Bikiniler benden. Yargıç. Arkana yaslan.
Bir dakika bir dakika. Ben abimi böyle bir topun içerisine atmam.
Attın.
Eğer VD bana şimdi mesaj geldi hocam.
Baba okey dedi. Nereden geldi, yalan konuşma.
Scott'tan. Dedi ki yargıç dedi bizim abimiz dedi o bikini o giyemez ben giyerim dedi. Hiç problem yok. Hiç problem yok.
Neyse, yapacak bir şey yok Sencerez. Lafı ağızdan bir kere çıkar.
Hocam hiç sıkıntı yok ya. Hiç sıkıntı yok ya. VD ilk 5 yapsın bikini giyeceğim diyorum. Yapamazlar.
Olur olur yeriz yeriz.
Bak.
Allah'tan dua
Yapamazlar.
VD
Yapamazlar abi. Çok rahat ol. Relax.
Beyler.
Relax.
Üçüncü gün
Yaz flash flash flash. VD ilk 5 yapamaz kardeşim ya.
baktım, üçüncü gün VD ilk 5'e doğru bir yolculuk var. 82 Londra ondan sonra ben size söyleyeyim. <laughs> Buradan sefere çıkarım.
Son maçımı anlatırım. Kulaklığımı bırakır uzar giderim.
Önder yavaş! Önder!
Sene boyunca izleyenlerimize hep 9. alanda hediyeler dağıttık. Yine bu programda da bir hediye dağıtalım.
Tamam.
Ve senenin son 9. alanlı olur diye düşünüyorum. Belki bir enler programı yaparız. Son finali değerlendirdiğimiz programlarımız olur ama ufak ufak sonlara geliyoruz. Şampiyonu doğru tahmin eden ilk 6 istedik. Geçen birazcık hayvanlık yaptık. Bunun da bilincindeyiz. Şampiyonu doğru bilen izleyenimize 5 kişiye verelim ya.
Kaç kişiye?
Ya bunu da şimdi izleyenlerimiz bize kızıyor. Şöyle zannediyor. Biz PUBG Mobile kanalında yayın yaptığımız için UC kodları kasa kasa burada hazır. <laughs> UC kodlarını o kasa kasa kodlardan biz vermiyoruz gibi oluyor sonra. O yüzden gerekeni de siz yaparsınız. Şampiyon tahminini yapın arkadaşlar. Yanına da ID'nizi ekleyin. Arka tarafta çalışan değerli PUBG Mobile Türkiye ailesinin üyeleri sizlere, doğru bilenlere notta zaten oraya ID de ekleyeceğiniz için UC'leri gönderirler diyelim. Yargıcım senin de ağzına sağlık.
Teşekkür ederim.
Sadece yorum olmasın ama yorum yazdı, doğru bildi, beğenisi yoksa göndermeyiz.
Tabii beğensinler hocam. Beğenirler ama ya izleyenlerimiz.
Hem beğeni hem yorum.
Biz istemeden beğenirler. Biz etle kemik olmuşuz, etle tırnak olmuşuz. Değerli izleyenlerimizle Regnum Carya ailesine başarılar diliyoruz. Umuyorum şampiyon olarak döneceğiz. Sylas ve takım arkadaşları Loxy, Wild, Deniz çok değerli de çok da beyefendi bir koçları var. Ahmet abi, Murat abi 9.
Murat abi, Ahmet abi.
alana geldiler. Bizleri kırmadılar. Çok büyük emek veriyorlar. Sene başından beri bir Polonya'dalar, bir Malezya'dalar, bir Londra'dalar.
Takımı asla yalnız bırakmıyorlar.
Takımı yalnız bırakmıyorlar. Bütün oyuncuların ihtiyaçlarını, isteklerini anında çözüyorlar. İnanılmaz bir kulüpte.
O işin bir de baş mimarını da söyleyelim. Eser dayıya buradan selam.
Dayımıza da selamlar olsun.
Evet, Eser abi Regnum Carya'nın CEO'sudur kendisi. Hiç esirgemedi desteğini. Full takıma destek, full her şeyi yapıyorlar yani.
Hadi inşallah sonu o zaman şampiyonluk olsun arkadaşlar. Videoyu beğenirseniz, şampiyon takımı yorumlara yazarsanız bizleri de çok mutlu etmiş olacaksınız. Haftaya dünya şampiyonunun belirlendiği bir 9. alan programı olacak. O güne kadar kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.
Hangi renk istersin onu söyle.
Pembe.
Pembe mi?